Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle PlayStation 4 aldım. Onun ilk deneme videolarını yapacağım. İlk oyunumuz PES 2015 olacak. Zamanla Allah izin verirse oturtturacağız artık. Top çevirme oyunu değil, tam defans değil. Toplu hücum, açık defansif, açıkta defansif. Tamam, açıkta defansif olsun. Hadi bakayım. İlk maçımız Chelsea ile. Şu anda 15 dakikalık videolar kaydedebiliyorum. PlayStation 4'ün özelliğinden ötürü. Kusura bakmayın, şu anda videoların kısalığı için 15 dakika falan sürecek en fazla zaten videolar. Her maç, her bölüm bir maç yapacağız. Nasip olursa da yakın vakitte The Order 1800 kaçtı? Öyle bir şeyler işte, ona başlayacağız. Bir saniye, hemen şu kamera ayarları, özel, sakin, özel yaparım, yakınlaştır. Yok, çok yakın olmasın, uzak olsun az. Boy. Boyu dik yap. Açı. Şöyle burada iyidir. Tamam. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık, ilk maçımıza. Allah sonumuzu hayırlı etsin. Bayern Münih ile başladık. İlk rakibimiz Chelsea, ölüm grubuna düştük gibi. Aa, hemen faul hocam. Olmaz böyle bu. Lütfen. Biraz saygı. Bir şey anlatıyoruz burada. Hemen faul verdi adam bak ya. Manchester Blue. Chelsea oluyordu herhalde bu. Öyle hatırlıyorum ama. Ara pası mükemmel. Ara pası mükemmel. Gelişini yazar mı? Yazdı. Evet. Çok güzel yazdı be. Mükemmel yazdı abi gelişini ya. Öyle bir vurdu ki anam anam anam. Yerler gökler oynadı. <laughs> Tövbeler olsun, şaka maka. O kadar ne gar bu. Allah'tan bir gol attın ha. Gerçi en iyi oyuncu da oynuyorum ayrı da. Al al ah. Alamadım. Bunlar bizi kıvırır gibi mi geliyor bana ama bilmiyorum. İnşallah kıvırmaz. Hocam ondan çıktı. Hocam senin yaptığın ayıp. Bak bana vermedi topu, ondan çıktı o top. Namussuz herif. Hakemi satın almışlar. Irz düşmanları. Koş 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 koş. Hadi be. Önünü keserim dedim ama kesmedi. Aha, hemen yıkılıveriyor lan bunlar. Bu İngiliz de boşmuş ya. Alman olsun bizden olsun. Alman candır. Hop. <clears throat> Hadi yürü baban yine atarlasın. Hemen şöyle ortamızı açalım. Dakikada 17. 1-0 öndeyiz. Bu maçı böyle bitirmem lazım benim. En azından 1-0 önde kapatmam lazım. Koş hocam. Ah, oraya değildi be. Robben ne yaptın Robben?
Oho, adam benim sesimi duydu resmen ya. Kır aşağı, anladın mı? Of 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 of. Arjen Robben. Robben. Şu adam çok pislik bir adam ya. Yemin ederim çok pislik bir adam ya. Bak bak genel top, bak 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 bak. Abi çok pislik bir adamsın sen. Ah. Hakem faul var ama önümü kapatıyor bak toplan hiç yani. Hakeme gözlük lazım hakeme. Yönetim istifa yani, başka hiçbir şey değil. Ah. Yetişirsin lan. Tüh, yetişmedi. Almasın. Tamam. Yok abi biz bu işi götürürüz ya. Ortalı hocam. Al. Ah be, alamadı. Yenilmeyelim lan. Şş. Oğlum gidiyorlar hata bak. Bir gol olursa ikinci de gelir. Bir de bu oyunda moral faktörü diye bir şey varmış. Gol yedim mi düşüyor muymuş morali? Öyle bir şey vardı bildiğim kadarıyla. Moral faktörü. Yalnız oyunun ah! Ah, giriyordu lan. Vallahi giriyordu ha. Yazıyordu şerefsiz. Şu mikrofonu ayarladım, çok iyi oldu ya. Gerçekten mikrofonu ayarladım, çok iyi oldu. Buradan Maçların 3 Atlas kanalına teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde ayarladım. Mikrofon sorunum vardı. Sağ olsunlar. Video paylaşmışlar, öyle ayarladık hemen dakikasında. Şimdi hocam hocam hocam, ah hocam ne yapıyorsun? Çık araya lan. Ah be, ah be, geçmedi be. Neyse zaten yeniyoruz ya, sıkıntı yok. Şu maçları var, ben 10 dakika, 10 dakika yapayım mı? Aynen 10 dakika yapayım ben şu maçları ya. Böyle kısa kısa olacak çok. Hemen taktikleri ayarlayacağız. Vur hocam. Başarılı. Ama kontraya gidiyordum ben. Senin bitirdiğin yere yani olmaz böyle bu.
So that is the first half.
5 dakika diyordu bir maçı ama dur bakayım, devam. 5 dakika bir şey falan fıstık diyordu. Hemen şöyle hemen başlayalım.
Tickets for our next home game.
Hemen oyun çevirmeye devam ediyoruz. Bir tane Elgato alacağız, olmayacak böyle. Oho, ne yapıyorsun lan? Etrafında döndü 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 dolaştı geri geldi. Aha, Allah. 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 Öküze bak. Sığır. Oraya top mu vurulur lan? Harbi sığırsın ha. Başka hiçbir şey değil. Kalite sığır bunlar. Acaba metro mu alsam? Metro 33 ha. Ya doğrudur çekimi de.
Doğrudur, ne yapacağız bakalım, 15 dakika olmaz o. Doğrudur, 15 dakika olmaz. Ne yapacağız yani onu? Hocam bir Elgato şart bize ya. Böyle olmuyor bu. Ah! Of, çok manyak gol kaçırıyor herifler var ya, bunlar bizi ezecek bile der ya. Biz bunlar kendi sahasında ezer bunlar bizi. Benim bu maçı mutlaka almam lazım. Adamlar 3 şut çekmiş, ben 2 şut çekmişim daha. Doğru düzgün atamıyor. Tek bir hatam vardı, o da gol oldu zaten. Doğru düzgün. Odaklanmam lazım oynamam için de. Odaklanamıyoruz ha. Ha ha ha. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Düz gideceksin düz. Maaş veriyoruz sana. Olmaz böyle bu. Heh. Şöyle. Kaç hocam. Kaç hocam. Kaç, anladın mı? Saçlarını taradın mı? Ne yapıyorsun lan? Heyecan yaptı adam. Vallahi heyecan yaptı adam. Ortada.
Substitution on the field. Number 15.
Lamp. Lamp. Lamp ne yapıyorsun? Ah Lamp ah ne yaptın oğlum?
Number 8.
Çok hızlı vurdum. Azıcık da yavaş vursam şuraya atacak. Bak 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 zinaya bak bak bak. Bak dedim ya. Buraya atacak diye. Kaleci çizerim. Robben hadi oğlum. Robben. Bizim Robben de hiç yok yalım, koşmuyor hiç. Bak bak arka dikeliyor bak. Alın lan şu topu. Heh. Gerçi adam aldı şimdi. Adam şimdi hakkını yememek lazım. Hemen kontra atak şansı yaratalım bir tane. Avarajdan farkımızı korumamız lazım. Hadi Robben'cim.
Coming on the field.
İyi Robben iyi ya.
Number 20.
Çılgın sürtük bizim Robben. <laughs> Tövbe tövbe yarabbim. Oo. Aha. <laughs> Faul vermedi ya la. Vallahi vermedi. Hocam ne yapıyorsun ya? Artist. Artist misin oğlum sen?
5 minutes has been indicated.
Elemana bak ya. Ah. Abi iyi mi? Oh be oğlum, kaçırdıkları gollere bak. Vallahi billahi 4 fark atacaktı şimdi adamlar bana. 4 fark. Yemin ederim 4 fark atacaktı şimdi adamlar bana. Oh ya. Vallahi billahi oh. 4 fark giriyordu yani. İyi bari ya, bu maç böyle 1-0 yendik. Sevineceğiz tabi lan, adamlar kendi... Aa ben bunları kendi sahalarında yenmişim ya.
Sale joins
Ama adamlar bizden iyi oynamış şimdi baksana ya.
in America.
4 şut bulmuş herifler. Ben 2 şut bulmuşum. Biri kale tutmuş. İsabetli pas oranı adamlarda daha iyi. Top çalma bizde daha iyi de. Pas kesme adamlarda daha iyi. Top kesme. Tabi adamlar daha iyi oynamış şimdi, Allah yukarıda.
Vallahi daha iyi oynamış. Zaten Robben'i maç içinde hiç göremedik. Yok. Robben maç içinde kayıptı hep. CSKA Moskova Roma'yı yenmiş. Güzel. Güzel değil, şu anda adamlar birinci. Benim bir dahaki maç bunları kıvırmam lazım. Arkadaşlar şimdi 2-3 açıklama yapacağım. Birincisi yeni aldığım için pek bilmiyorum şu anda bazı ayarlamaları falan fıstıklar ama ayarlayacağım nasip olursa. Bir Elgato alıp şöyle bir 40 dakika 45 dakikalık videolar çekmeyi düşünüyorum güzel oyunlarla beraber. Zaten 2 ay sonra asgari gideceğim. Kanal bir sene askıda kalacak kanal aynen. Kanal bir sene askıda kalacak. Onun dışında askerden gelince devam edeceğim gene aynı şekilde. Hayırlısıyla. Ama önemli olan eğlenmemiz zaten, başka hiçbir şey değil önemli olan. Yeter ki eğlenelim, şey yapalım. Güzel güzel. Duran top ayarları, hazır taktikler. Pozisyon düzenle. Ha. Şimdi önemli olan eğlenmemiz ya. Eğlenelim beraber, hep beraber şurada tatlı tatlı, keyifli keyifli. Şöyle siz şöyle gelin. Göster şöyle ortalasın. Şu şöyle gelsin ortaya doğru. Hocam sen de gel böyle ortaya doğru, anladın mı? Aynen aynen, tamam. Yeni taktiğimiz bu değil tabi. Bir dakika bir. Çok cins oldu bu taktik. Şöyle ayarlayacağız. Şunu şöyle ortaya alacağız. Şunu şöyle çektik mi tamamdır olay. Heh. Tamam. Yedeklerde kim var? Aa! Lan sizin kafanız mı güzel? Ben de biri eksik diyorum, şeyde diyorum. Takımda diyorum biri eksik diyorum ya. Hangisi daha iyi? 87 88 oluyor. Şöyle değiştirelim. Şundan şunun yerini değiştirelim ha. Frank Ribery oynamaz mı ya? Manyak mısın sen? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi falan fıstık yeni yeni ayarlarda. Pek bilmiyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hadi kolay gelsin.